Anne ben çıkıyorum. Tamam. Mercan ben hemen döneceğim Hadi tamam mı? Anne gideceğim. Anne. Anneciğim. Olmaz ben hemen gideceğim döneceğim. Ben de gidip hemen dönüyorum. Ben de biraz nefes almam lazım. Tamam tamam biz de gelelim. Üsteleme. Huzursuz etmeyelim çocuğu. Bana bak. Huyumuz mu değişiyor bizim ha? Biz büyüyor muyuz acaba biraz? Sen yapmazdın böyle. Ben şu çantamı falan alayım. Geliyorum hemen tamam. Tamam. <laughs> O alacak mısın? Evet. Koş. Hadi gel madem. Kaldır beni. Gel. Tamam. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ee, Mercan'ım, siz anneanneyle bahçede bir şeyler için Över. ben de doktorla konuşup geleyim, tamam mı? Tamam anneciğim. Ay canım kızım benim. Ben hemen geliyorum. Hadi. Merak etme. Gel bakalım. Sonuçlarınız gayet iyi. Rahat bir hamilelik dönemi geçirebilmeniz için biz de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Düzenli olarak görüşeceğiz zaten. Diyetisyenimiz sizin için ayrıntılı bir beslenme planı hazırladı. Ben size hepsini mail atayım. Gerçesi hekim olarak konuya son derece hakimsiniz. Yok. Doktor talimatı olmadan kendime bakabilen birisi değilim. O yüzden bu söyledikleriniz benim için çok önemli. Teşekkür ederim. Harfiyen uyacağım ama kendinizi çok yormayın. Malum. Stres, sıkıntı yasak. Tekrar bir kanamanız olursa hemen görüşelim. Haftaya da oturasana bekliyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ olun. Doktor Aysun Kırca. Doğumhaneye lütfen. Doktor Aysun Kırca. Doğumhaneye lütfen. Dikkat, dikkat. Yoğun bakım... Kaçıncı katı sizin? Abi, lobi lütfen. Yoğun bakım kat sorumluları. Lütfen görev yerlerinize. Havalandırmayı açın hemen. Acele edin, çabuk. Çıkarın hastaları, çabuk. Yardım çağırın, yardım. Hadi. Hadi, çabuk. çabuk. Boşaltın bu katı. Çabuk. Boşaltın burayı. Dışarı. Onu yardım Lütfen. Ben de doktorum. İçeride hastalar var. Çıkarmaya yardım edin. Tabii. Hemen. Destek üniteleri çalışmıyor. Hastayı hemen çıkarmamız lazım. <laughs> Stop ver. <eliver. gülüyor> Ambuyu uzat. <laughs> Çabuk çıkaralım. <gülüyor> Çabuk. <gülüyor> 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 Hadi. <gülüyor> Ne oluyor burada? Yangın mı? Nereye götürüyorsun zengim? Nabzı başladı. İlaç vermem lazım. Aa bana verin ben devam ederim. 난도 c t o Şuradan, çabuk. Ne oldu? Geçti mi tehlike? Bitti mi yangın? Geçti anne, geçti. Ama yengem büyük bir tehlike atlattı. Ne? Ne oldu? O? Nasıl? Ne? Yangın o kattaki kablolardan birinde çıkmış. Kat duman içindeydi. Etraf ana baba günü. Kadının biri kurtardı yengemi. Meğer o da doktormuş. Ya aletler durmuş, hiçbir şey çalışmıyor. Yengemiz hediyeyle getirirken yengemin nabzu düşmeye başladı. A -a. kadın o alevlerin dumanın içine girdi. Ben böyle şokta bakıyorum. Yengem birkaç saniye gitti. Sonra kadın elinde bir iğneyle geldi, iğneyi yaptı yengeme. Resmen hayatını kurtardı yengemin. Ay Allah razı olsun kadından. Allah gönderdi o kadını vallahi. Efendi var ya, o kadın işte Yengemi kurtar. Bu o kadın. Bizim çiftlikte Cezayir abinin yanında gördüğüm kadın. Nasıl ya? Yani? Ne? Nasıl? Ama o kurtardı yengemi. Nasıl yani? Canan, bir yolunu bulup o hanımı bekleme odasına getir. Konuşacağım. Sen de Sunay'ı bul, yanıma yaklaştırma. oyalan, tamam mı? Tamam hanım. Canan abla, bahçeye çıktı gel, ben konuşayım. Nerede kaldın? Ha? Doktor mu bekletti? Yok. Yoğun bakım katında yangın çıkmış. Müdahale ettim mecburen Tesadüfen yani asansör o katta durmasa... Cık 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 cık. İyi ki müdahale ettim. İyi ki oradaymışsın. Merhabalar, rahatsız ediyorum. Sizi bizim çiftlikte görmüştüm. Buyurun. Cezayir abinin yanında. Ha evet, merhaba. Ee, Gülendam Hanım sizi yanına rica ediyor. Pardon. Gülendam Hanım kim? Cezayir abinin annesi. Odada bekliyor uygunsanız. Farkındaysanız burası otel değil hastane. Ee, bizim hastamız var da bekleme odasındayız. Uzatmayalım. Konu neydi? Tamam anne konu Temur'la ilgili herhalde. Geleyim konuşalım. Ben konuşurum. Anne gerek yok. Ben konuşurum dedim. Seni sahipti sanmasınlar. Üşüdün mü anneciğim? Anne. E. Ee, bir yanlışlık oldu herhalde. Ben başka bir hanımefendi bekliyordum. Hayır. Yanlış anlaşılmadı. Çağırdığınız kişinin annesiyim ben. Buyurun. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Hanımefendi ben kızınızın Oğlum Cezayir Türk'le olan ilişkisinin mahiyetini öğrenmek istiyor. Bir arada görülmüşler. Çok şey duyduk. Kızım Firuze, oğlunuzun nikahlı karısı. Altı yıldır. Cezayir Türk'ün nikahlı eşi. Bize kendini Demur Turan olarak tanıttı. Evet, nikahlı eşi. anneciğim. Ah canım. Mercan anneciğim. Ama anneciğim, sıkıldım artık hadi gidelim. Ben de çok sıkıldım canım. Hadi gidelim. Konuşacağımız bir şey kalmadı herhalde izninizle. Gel bakalım. Karısı olduğunu söylediğinde ne dedi? Nasıl tepki verdi? Şok oldu tabii. Hele bir de mercan gelince vallahi dili tutuldu kadın. E birden biri torunu oldu tabii kadının. Ne yapsın? <laughs> Keşke Temur konuşsaydı bunları onlarla önce. Yok yok. Bence çok iyi oldu böyle olması. Ay ne zamana kadar gizlenecekti ki zaten? Nasıl oluyor anne? Cezayir abimin başka bir karısı varmış. Bir de koca çocuk. Bana bakın bu konu bu kapıdan dışarıya çıkmayacak. Duydunuz mu beni? Sakın. Tabii ki Gülendam teyzeciğim. Tabii ki. Gülendam Hanım. Ha, doktor bey hayırlara. Hocam birazdan size gerekli bilgiyi verecek. Siz hasta yakınları olarak toparlanabilirsiniz. Tamam, bir sefer veririz. Ne demek bu? İlacın içenle ne olur. Bu, bu, bu ne demek? Ses iki cihan Ben bu cihana sığmasam Ben de var iki cihan Ben bu cihana sığmasam